Kırıkhan'daydım yani, özür dileyerek söylüyorum. Sabah kahvaltı yapabiliyorduk çocuklarımla. Akşam yemeğine kadar yiyemiyorduk. Ben hayatımda şunu ya, bunu yardım verdiler ya, fiyatını söylemek istemiyorum yani. Ben görmediğim şeyleri gördüm. Giymediğim elbiseleri giydim. Yemediğim yemekleri yedim. Cebime para girdi ya. Ben insanlığımı yani ben yaşadığımı hissettim. Çocuklarım yedikçe ben mutlu oldum yani. Ben bunu yaşadım abi. Allah bin kere devletimizden, milletimizden, hepinizden Allah razı olsun. Bu olayda ben abi şaşırdım ya. Bize insanlık dersi verdiler resmen yani. Ben bunu gördüm, yaşadım. Yani böyle bir şey yok abi. Ben böyle bir şey olacağını da hiç tahmin de edemiyordum. Rabbim bütün milletimizden razı olsun. Yardım edenden etmeyenden, özellikle Tayyip babamızdan Allah razı olsun. Bin kere razı olsun. Seni seviyorum baba. Ben Hatay'dan geldim. Depremzedeyim, tamam mı? Benim Allah razı olsun.
Öncelikle geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Çok şükür evladımızda bir şey yok ama bütün ölenler bizim kardeşlerimizdir, canlarımızdır. Bize öyle bir yardım yaptılar ki ruhumuzu okşadılar. Bildiğimiz her şeyimizi, iç çamaşırına varana kadar her şeyimizi karşıladılar. Ve elhamdülillah buradayız. Elhamdülillah Tayyip Erdoğan'ımızdan binlerce kez, binlerce kez Allah razı olsun. Kimse demesin kötü. Hayır abi, katılmıyorum buna. Söyleyeceklerim bu kadar abi.
Aydınlatırsan misal diyorlardı 2 gün gelmedi Hatay'a kimse.
Abi şimdi elektrik değil ki bu insanlar. Işın değil ki ışınlansın. Abi ışın değil ki bu insanlar yani. Uçak değil abi. Yani normal, çok normal. Birinci günü geldiler abi. Sabahı geldiler. Ordu gibi yağdılar abi. AFAD'ı geldi, UMKE'si geldi, askeri geldi, polisi geldi. Ya narkotiğine varana kadar hepsi geldi. Kimse demesin yardım gelmedi arkadaşlar. Yardım full geldi abi. Her şeyle, her şeyle tas tamam geldi. Çocuğuma, çoluğuma çok güzel bakıldı, ilgilendi. Hastane olsun, her şey abi. 10 numara 5 yıldız. Allah bin kere razı olsun. Tayyip Baba seni seviyorum, canım feda sana. Yani bunu aslında bütün Türkiye çok iyi biliyor. Abi çok iyi biliyor. Herkes bunu çok iyi biliyor. Neden olduğunu. Çekemiyorlar abi. Çekemiyorlar. Sadece bu. Ama ki ya, görünen köy kılavuz istemez açıkçası yani. Ben kendim bizzat yaşadığım için arkadaşım söylüyorum. Bangır bangır söylüyorum. Baba bize 10 numara baktı, 10 numarada ilgilendi. Varsa varsa bunun aksini söyleyen geçsin karşıma. Geçsin karşıma abi. Geçsin. Başka hiçbir şey demiyorum. Abi hiçbir eksikliğimiz yok.
Ya oradaki ortamı anlatırsan biraz.
Abi şimdi oradaki ortam, şimdi ilk gün evet, ilk gün yani ışın, millet ışın değil.
11 ilden bahsediyoruz.
Efendim?
11 il oldu yani, sadece Hatay değil.
Abi ya ben Hatay'da gördüğümü söylüyorum size. İlk ben depremzededen kendi çabalarımla çıktım. 1 saat, 1,5 saat içerisinde. Çocuklarım, evet, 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 kaburgam çatlak benim, ayağımdan cam çektiler ameliyatla. Allah razı olsun. Çocuklarım annemin yanındaydı. Eşim hamile. Anneme bakıyordu. Rabbim böyle kurtardı bizi. Ben evde tek başımaydım. Çocuklarım olsaydı onlar gidebilirdi. Ben kendi çabalarımla 1,5 saat içerisinde çıktım ve yalın ayak çıktım.
Ev kepti, üstüme kepti. İki katlı kiremitli ev üstüme kepti benim ev. Ben kendi Allah'a şükürler olsun kiremitli olması beni hayatta kurtardı. Betonarme olsaydı zaten ezilirdim. Ben kendi çabalarımla çıktım. Yani buradan Eyüp Camisi'ne kadar annemin evi mesafesi, bu sokağa giriyorum, ev yıkılmış. Girdiğim sokağa geri dönüyorum. Öbür taraftan gidiyorum, ev yıkılmış, geri dönüyorum. Ben buradan oraya 1,5 saat içerisinde gittim, yetiştim. Elhamdülillah bina sağlam ama çok aşırı derecede yani şey olmuş. Yani evet, Allah razı olsun. Rabbim çok...
Cumhurbaşkanımız da bir yıl içinde tekrar evleri yapacağım diye açıkladı.
Emin olun bir yıl diyor ama bir yıldan daha erken de olur. Reisimiz yapar. Reisimiz her türlü yapar. Bu millet böyle olduğu sürece hep biz beraberiz. Türkiye böyle abi. Kimse demesin sen şuradasın ben buradasın demesin. Bu olayda ben abi şaşırdım ya. Bize insanlık dersi verdiler resmen yani. Ben bunu gördüm, yaşadım. Yani böyle bir şey yok abi. Ben böyle bir şey olacağını da hiç tahmin de edemiyordum. Rabbim bütün milletimizden razı olsun. Yardım edenden etmeyenden, özellikle Tayyip babamızdan Allah razı olsun. Bin kere razı olsun. Seni seviyorum baba. Bu kadar abi, ne diyebilirim ben?
Tekrardan geç.
Allah razı olsun.
Başımız da sağ olsun.
Başımız sağ olsun. Bütün Türkiye'nin başı sağ olsun. Kalanlara Allah acil şifalar versin. Ölmüşlerimizin ailelerine sabır versin. Bütün temennimiz bu. Artık yani bundan sonra yapacağımız tek şey yaralarımızı bir an önce doğru bir şekilde sarabilmek, doğru bir şekilde konuşabilmek, anlatabilmek derdimizi. Bu benim başıma gelir, yarın arkadaşımın başına gelir, onun başına gelir. Biz Türkiye'yiz yani, bu herkesin başına gelebilir. Bu yüzden kenetlendik biz.
Halk olarak iyi bir bütünlük sağladı.
Abi öyle bir şey yok ya, ben tahmin edemiyordum yani. Biz yani Kırıkhan'daydım yani, özür dileyerek söylüyorum. Sabah kahvaltı yapabiliyorduk çocuklarımla. Akşam yemeğine kadar yiyemiyorduk. Ben hayatımda şunu ya, bunu yardım verdiler ya, fiyatını söylemek istemiyorum yani. Ben görmediğim şeyleri gördüm, giymediğim elbiseleri giydim, yemediğim yemekleri yedim. Yemediğim yemekleri yedim yani. Ben hayatımda görmediğim, yani cebime para girdi ya. Ben insanlığımı yani ben yaşadığımı hissettim. Çocuklarım yedikçe ben mutlu oldum yani. Ben bunu yaşadım abi. Allah bin kere devletimizden, milletimizden, hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden binlerce kez Allah razı olsun. Allah eksikliğinizi göstermesin. Çok teşekkür ediyorum.